Şimdi yeni ay ve dolunayları anlatırken yeni ay büyüme enerjisi, yani bizim dileklerimiz ve isteklerimizi büyütme etkisi veriyor. Dolunay da artık sonuçlandırma etkisini verdiği noktaları oluşturuyor ve bu 15 günlük 15 günlük etkilerde biz oradaki o 15 günlük uzaktan baktığımız noktaları geri kalan sistemde tık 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 zamanın, ayın yaptığı açılarla birlikte, tetik noktalarıyla birlikte bunları yaşamaya başlıyoruz ve bize seçimler vermeye başlatıyor. Aslında oradaki seçimlerin dengesini sistem bize gösteriyor ve günlük olarak yaptığım yorumlar da aslında bu seçimlerin dengesini oluşturuyor sistem. Şimdi burada özellikle ne dedik yeni ay için? Karmaları temizleme, geçmişteki olayları gündeme getirme retro olduğundan dolayı daha çok yeniliğe başlama değil de geçmişten ders alarak o yeniliklere açılan kapılar için seçimler yaptırma dengesini oluşturuyordu. Şimdi bu seçimleri oluştururken bize sistem aslında seçenekler veriyor. Yani o kötülüğe devam mı edeceksin yoksa artık tövbe istiğfar içerisinde olup ya da kendi seçimlerini değiştirerek iyiliğe mi yönlendireceksin dediği bir dengeyi verecek. Neden bu dengeyi veriyor? Çünkü Venüs zararda maalesef ve bu etkide hem borçlanmamıza hem karmasal borçlarımıza birçok zorlu etkileşimleri gündeme getiriyor. Artık diyor ki sistem çöz, bak bolluk bereketin açılsın, iyilik yoluyla birlikte ilahi sisteme dönüştüğünde hayatında birçok açılımlar yaşayabileceği etkileri veriyor ve bunu seçimlerle yapacak. Şimdi burada özellikle bu seçimlerde hafta sonu Venüs Lilith'e karşı gidecek. Venüs zaten zararda. Lilith kavuşumuyla vesveseler, arkadan konuşmalar, şeytanın dürtmeleri devam edecek bir etkileşim veriyor ve onun öncesinde aslında bize çarşamba ve perşembe günü bunun seçimlerini yaptıracak ve şifalanma etkisini verecek. Ve bu iki gün koyduğum bu seçimler çok önemli. Yine çok önemli dediğim dengelerin içerisine girdim çünkü hem Jüpiter'le kavuşum edecek, etkisi verecek, hem de Jüpiter'den destek alacak hem de Satürn'den destek alacak. Ne demek bu? Yani sistem diyor ki sabitleyeceksin olayları. Ya şifalandıracaksın ya da olayları büyüteceksin. Yani geçmişteki o aldığın dersleri, derslerden ya kötülükle devam etmek isteyeceksin. Her şey benim istediğim gibi olsun dediğim bir noktayı veriyor. Ya da hayır, ben artık ilahi sistemin dengesine uyacağım ve ilahi sistemin dengesine uyduğunuzda artık bolluk, bereket ve aşk konularında mükemmel yüceliminiz olacak. Bunu fark etmenizi istiyor sistem. Kendini temizle ve artık o dengeye gir dediği bir sistem içerisini veriyor. Sonra da bunun yeniden denemesi devam edecek hafta sonuna doğru ama bu iki gün lütfen verdiğiniz seçimlere çok dikkat edin ve gerçekten artık arınma içerisinde olmayı seçmeye ve niyet etmeye önem vermenizi tavsiye ederim. Biz olasılıkları söyleriz. Her şeyin en iyisini Allah bilir. Seçimlerle hayatınızı şekillendiren sizsiniz. Buradaki dengeleri sadece anlatıyoruz. Gerisi sizin elinizde. Harika bir zaman dilimi olsun.